Karın bel çevresinde bulunan fazla yağlar, kalça çevresinde bulunanlardan daha tehlikelidir. Çünkü direkt kalp hastalıkları, felç ve tip iki diyabet gibi sağlık problemleri ile bağlantılıdır. Genlerimiz, yağ dağılımının nerede olacağı üzerinde etkili olabiliyor ancak dengeli beslenme ile kontrolü sağlamak elimizdedir. Dengeli beslenmenin yanı sıra bazı besinler bel ve karın bölgesindeki yağları eritiyor. İşte o besinler. Videoya geçmeden önce ekranı küçültüp kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. bir Ananas, enzimler bakımından zengin olan ananas bel çevresindeki yağ yakımı için de ideal bir yardımcıdır. iki Balık yağı, balık yağı bel çevresindeki yağlanmayı eritmek için iyi bir alternatiftir. Balıktan veya hap olarak da alabilirsiniz. üç Elma, gün içinde tüketeceğiniz bir elma bel çevresindeki yağ yakımını hızlandıracaktır. dört Hindistan cevizi yağı, vücudunuza masaj yaparak kullanabileceğiniz Hindistan cevizi yağını salatalarınıza da ekleyebilirsiniz. beş Karpuz, günde iki bardak tüketilen karpuz suyu göbek yağlarını yakmada iyi bir yardımcıdır. altı Acı biber, vücudu temizlemeye yardımcı olan biberler bel çevresindeki yağları yakmak için birebir. yedi Limon suyu, vücudunu temizlemek ve göbek yağlarınızdan kurtulmak için sabah ılık limonlu su tüketebilirsiniz. sekiz Sarımsak, iyi bir antioksidan olan sarımsak özellikle bel çevresindeki yağlanmayı azaltmaya yardımcı olur. dokuz Tarçın, şeker yerine tüketeceğiniz tarçın hem kalori bakımından düşüktür hem de bel çevresindeki yağlanmayı yakmaya yardımcıdır. on Zencefil çayı, vücut ısısını yükselterek yağ yakımını hızlandıran zencefil çayını günde bir bardak tüketmeye çalışın. Düzenli egzersiz ve metabolizmayı hızlandıran belirli yiyecekler vücut yağını yakmanıza yardımcı olabilir. Belinizi küçültmenize ve göbek yağınızı doğal olarak eritmenize yardımcı olacak bu sağlıklı, yağ yakıcı içecekleri mutlaka deneyin. İşte bek ve karın bölgesindeki yağları yakan içecekler. Yeşil çay, günde iki ila üç bardak yeşil çay içmek yüzde otuz beş ila kırk üç daha fazla yağ yakmanıza yardımcı olacaktır. Yeşil çaydaki kafein içeriği metabolizmanızı hızlandırır ve idrar söktürücü özellikler fazla suyun atılmasına yardımcı olur. Tansiyon yükseltici etkisi sebebiyle dikkatli tüketilmelidir. Limonlu zencefilli içecek, sindirim sisteminizi bu hızlı yağ yakıcı içecekle temizleyin. Büyük bir bardak ılık suya bir çorba kaşığı organik bal ve bir çorba kaşığı rendelenmiş zencefil ve bir çorba kaşığı limon ekleyin. Vücudunuzdaki toksinleri atmak ve kilo vermeyi teşvik etmek için güne başlamadan önce bu suyu her sabah için.